Allah'a şükürler olsun. Televizyon olarak 6 yılı geride bıraktık. 6 yıldan beri aziz milletimize hizmet etmenin samimiyetle ifade edeyim ki gururunu yaşıyoruz. Şöyle ki televizyon olarak bugüne kadar bir ihtar dahi almamış bir televizyon. Biliyorsunuz Mesaj logosuyla yayın yapmasına rağmen asıl şirketin adı da Meltem'dir. Yani Meltem Anonim Şirketi'nin yayın organıdır Mesaj Televizyonu. Bizi takip eden kardeşlerimiz de bunu böyle bilsinler. Efendim hakikaten onur verici efendim bir yayın akışını milletimizin hizmetine amade kılmıştır. Ben şahsen bu kadroyu tebrik ediyorum. Bu muvaffakiyetlerinin devamını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Esasen Haftanın Sohbeti programı bu bütün içerisinde bir parça olması münasebetiyle devam etmiş. Yurt dışı gezilerimiz hariç inkıtasız bir surette hizmete amade kılınmış bir programdır. Efendim bu mevzuda ülke içerisinde bizi takip eden kardeşlerimiz gerek karşılaştığımızda, gerek mektupla, gerek telefonla vesaire yollarla ciddi şekilde istifade ettiklerini, bu sayekte de bize dualarını biz Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla tahsil etmiş durumdayız. Bu manadan da çok mutluyum. Aziz kardeşlerimize her zaman biz bu hizmetlerimizi vermeye devam edeceğiz. Allah inşallah ihsan eder.